Sitesine onları yazmak zorundaydım. Neden? Çünkü üniversiteyi temsil ediyorlar. Ve ben başkan seçildikten sonraki konu...
Atatürk'ün yolunda. Onun size emanet ettiği, onun size emanet ettiği Cumhuriyeti yeniden, yeniden inşa etmemiz gerekiyor. yirmi birinci yüzyılın şartları, yirmi birinci yüzyılın kadın erkek eşitliği, insan hakları nasıl tanımlanması gerekiyorsa, evet bundan yüz yıl önce aynı içerikte tanımlanmamış olabilir ama işaret etmiş, var demiş. Kadın erkek eşitliği bizim medeni kanunumuz. Daha onun üzerine bir metin koyamadık. Koyamadık.
Atakum Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanı Emircan Kuyumcu. bin dokuz yüz doksan iki Ünye doğumluyum. Ee, biyomedikal cihaz teknolojisi ve konaklama işletmeciliği mezunuyum. Aynı zamanda şu anda on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde taşınmaz geliştirme yüksek lisansı yapıyorum.
E, bu etkinlik için size çok teşekkür ederim. E, ben Avukat İsmail Ferhat Kaplan, e, Süleyman Demirel Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. E, İzmir Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanıyım. İzmir'de aktif olarak avukatlık yapıyorum. E, umarım keyifli bir sohbet olur. Memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Ben Avukat Utku Can Çeviş.
Hmm.
Meslektaşlar.
Bir Bezoğlu üyesiyim. Ee, İzmir Barosu'nun yönetim kurulu kararıyla atandım buraya. Aynı şekilde altı yedi yıldır sivil toplum kuruluşları içerisinde bulunuyorum.
Merhaba, ben e, Aldan Ballı. E, Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nde baş, Gençlik Meclisi'nin başkanıyım. Astronomi ve Uzay Bilimlerini Ege Üniversitesi'nde okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim.
Olduğum için çok mutluyum. Ee, Türkiye'de böyle gençlerin olduğu platformlar şu anda olmuyor birkaç senedir. Ve bu şekilde bir platformda bulunmak çok güzel. O yüzden çok teşekkür ederim kendi adıma.
Hoş geldiniz.
Ee, Samsun'dan hiç çıkmadım. Ee, profesörüm. İstanbul Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde göğüs hastalıkları anabilim.
Sizi yalnız bırakayım.
Van Gölü, Van Gölü aşağı yukarı her tarafından bir metre çekilmiş. Tuz Gölü öyle. Neredeyse kurudu.
Konuşup siz de yapacaksınız mesela. Hani diğer şeyleri de var kesinlikle yapacak. Ondan dolayı zaten sıralama, sıralamayı kesinlikle koyuyoruz. Sadece ne bileyim iki ayda bir mi mesela, üç ayda bir mi, bir ayda bir mi, nasıl yapacağız?
Evet.
Onu planlıyorum.
Ya, ya yani bir e, önerisi olan varsa gündeme ekleyelim.
Hukukçularımız bence hukuk, hukuk diliyle yazabilirler.
Evet.
Konumuzla alakalı, konumuzla alakalı.
Bak şu an gibi.
Konumuzla alakalı.
Bir dakika, bir dakika. Şunu toparlayalım. Furkan'ı anlat, ondan sonra çıkacağız. Ba- bağlantılarında arada bir köprü vazifesi görüyor. Biz kendimizi bu şekilde tanıyoruz. Yani e, bunu da elimizden geldiğince her yerde söylemeye, her platformda dile getirmeye çalışıyoruz. Özellikle mesela Şahan arkadaşımız e, öğrenci topluluklarının hepsinden e, iç içe ve üniversite temsilcimiz aynı zamanda. E, üniversitedeki bütün topluluktaki veya da toplulukta olmayan da bütün arkadaşlarımıza şunu söylüyoruz. Bir projeniz varsa, Bir şey yapmak istiyorsunuz ama bir yerde tıkanıyorsanız lütfen bize gelin, bizi bulun.
Burada, burada o da olmaz.
İki dakikaya geliyorum.
Değerli basın emekçileri, öncelikle hoş geldiniz. Ee, Türkiye Kent Konseyleri Gençlik Meclisleri Buluşması düzenlendi. yirmi altı ve yirmi yedi Şubat'ta Atakum'da e, başladık. E, öncelikle burada bir toplantı yaptık ve bu toplantıda e, bazı kararlar aldık. Bu kararları da sizlerle ve değerli kamuoyuyla paylaşmak istedik. Öncelikle e, bu kararlara geçmeden önce e, ben katılan bütün meclislerimize tek tek teşekkür ediyorum. E, bu çok güzel bir birlik, birliktelikte e, bizimle birlikte olan bütün meclislerimize e, teşekkür ettiğimizde kamuoyu önünde tekrar söylemek istiyorum. E, Türkiye Kent Konseyleri Gençlik Meclisi buluşması toplantı sonucu basına ve değerli kamuoyuna. E, öncelikle e, toplantı notlarımıza geçmeden önce savaş emrini verenler savaş cephesinde olmadıkları müddetçe savaşı oyun zannederler. Bu bir oyun değildir. Biz Kent Konseyleri Gençlik Meclisleri olarak savaşın taraflarına değil, savaşın bizzat karşısında yer alıyoruz. Savaşlar haklıyı değil, güçlüyü temsil etmekte olup hiçbir zaman adalet sağlayıcısı değillerdir. Bu sebeple yirmi birinci yüzyılda savaş gibi ilkel dürtülerin tamamının son bulmasını talep ediyoruz. Gençlik Meclisi nedir? Gençlik Meclisi yerel ve ulusal demokratik, demokratikleşme sürecinde gençlerin düşüncelerini açıkça söyleyebilmelerini, çözüm üretebilmelerini, karar alma mekanizmalarına aktif katılımlarını sağlayan ve kendi sorunlarına sahip çıkmalarını özendiren gönüllülük temelinde demokratik bir oluşumdur. Gençlik Meclisleri kentte yaşayan on beş otuz yaş arası gençlerin kent yönetimine dahil olma ve gençlerin kendini ve kentini var etme sürecidir. Bu hususta katılımcılık mekanizmaları devreye girmektedir. Siyaset üstü bir konumda yer alan Gençlik Meclisi, gençlerin geleceğin mirasçısı olmalarının yanında bugünün de aktif ve etkili aktörü olduğunun katılımcı bir yapıyla ortaya koymaktadır. Kent konseyleri bünyesinde kurulan Gençlik Meclisi, kent konseylerinin oluşma amacını sağlayan katılımcı, şeffaflık, ortak akılla vurgu ve kentte değer katma ilkelerinin gerçekleştirilmesinde öncü rol oynamaktadır.
Neden toplandığımıza gelecek olursak, bizler ülkenin dört bir yanından kat-, e, yanından katılan, fiziki olarak burada bulunan Atakum, Ankara, İzmir, Eskişehir, Gaziantep, Kocaeli, Sivas, Sinop, Karşıyaka, Bayraklı, Karaburun, Kuşadası, Bandırma, Fındıklı, Milas, Mezitli ve çeşitli sebeplerle şu anda aramızda bulunamayan Bilecik, Esenyurt, Lüleburgaz, Tatvan Kent Konseyleri Gençlik Meclisleri olarak tanışmak ve yeni gençlik meclislerinin kurulmasına teşvik olmak, gençlik meclisleri arasında koordinasyonu sağlamak, bölgemizde oluşabilecek deprem, yangın gibi her türlü doğal afette aktif yardımlaşmayı sağlamak, bölgemizdeki olumlu veya olumsuz durumlarda ulusal ve uluslararası kamuoyu oluşturmak amacıyla bir araya geldik. Bizler geleceğimizi ortak akılla yeniden şekillendirmek için irademizi koyuyoruz ve yurdun dört bir yanında gençliği ve gençleri yaşamın her alanında aktif katılım sağlayacak mekanizmalar ile harekete geçirmek istiyoruz. Sürdürülebilir gelecek için küresel iklim krizinden etkilenen ilk nesil, müdahale edebilecek son nesil olmamız sebebiyle her adımımızda ekolojik farkındalıkla hareket edeceğiz. Bundan sonra da toplantılarımız devam, belli bir periyotla devam edecektir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Katılımınız için bütün meclislerimize de tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.